Eğlenceli Arabalar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir yarış videosuyla sizlerle birlikteyiz. Süper arabalarla Flash yarışacak. Gördüğünüz gibi Flash'ın bisikleti var, yol bisikleti. Örümcek Adam'ın da bir Ferrari'si var. Bayağı yeni bir model. Bakalım hangisi daha hızlı gidecek. Hadi başlayalım. Bakın Flash bayağı hızlandı. Çabuk hızlı. Of, direğe çarptı. O yüzden Örümcek Adam hiç affetmeden hemen öne geçiyor. Of, Örümcek Adam da kaza yaptı arkadaşlar. Flash tekrar öne geçti. Diyeceksiniz ki bu nasıl bisiklet, nasıl geçebilir? Arkadaşlar bu yol bisikleti, yol bisikletleri gerçekten çok hafif ve hızlı. Ama şu an Örümcek Adam fazla da basmıyor sanırım. Belki de onu korkutmak istiyor. Şu anda Örümcek Adam arkada, Flash önde. Hızlı bir mücadele var. Biraz da pati çekiyor. Gördüğünüz gibi biraz drift yapmaya çalışıyor Örümcek Adam. Of, Örümcek Adam kaza yaptı arkadaşlar. Örümcek Adam kaza yaptı ve şu an Flash köprüden geçiyor. Bu İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'ne benziyor arkadaşlar. Şu anda o Boğaz Köprüsü'nden geçeceğiz. Of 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 of. Örümcek Adam solladı geçti arkadaşlar. Solladı geçti. Hemen Flash arkasında soldan takip ediyor. Burun buruna gidiyorlar şu anda. Burun buruna gidiyorlar. Hadi Örümcek Adam biraz gaza bas dostum. Ferrari'yi kökle. Derken Flash tekrar öne geçiyor arkadaşlar. Çok kıyasıya bir mücadele. Virajlarda bisikletle çok hızlı dönebiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir avantajımız var. Ve finish'e geldik mi arkadaşlar? Biliyor. Of of of, dikkat et. Oo, kötü oldu bu. Ama Flash geçti arkadaşlar şu checkpoint'in oraya, oraya kadar. Ve Flash bu bölümde geçti. Örümcek Adam Ferrari'yi pek kullanamıyormuş. Şimdi aynı yarışı Deadpool'la B M W ile yapacağız. Yine Flash'a karşı arkadaşlar. Yol, yol bisikletine karşı. üç, iki, bir ve başla. Oo dostum biraz erken başladı. Neyse, Flash bunu affetmeyecektir. Ve senin yakana yapışacak. Şu anda geliyor arkadan hızlı hızlı. Flash bir süper kahraman arkadaşlar bildiğiniz gibi. O yüzden de çok hızlı sürebiliyor. Şimdi bakalım kim kimi geçecek. En sevdiğim süper kahramanları da şu anda yoruma bekliyorum arkadaşlar. İzlerken yorum yapabiliyorsunuz. Like de atabiliyorsunuz. Lütfen videoyu da hemen beğenmeyi, izlerken beğenmeyi unutmayın. Ve Flash bu arada hemen öne geçti. Hızlı bir şekilde öne geçti arkadaşlar. Güzel bir viraj aldı. Oo, B M W de öne geçti. Kıyasıya bir mücadele var. Hep birbirlerinin geçip geçip duruyorlar. Bakalım viraj gelecek. Virajda ne yapacak? Flash yine geçebilecek mi? Süper kahraman Flash'la ilk defa oyun oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ve evet evet şu anda tamamen burun burunalar ve Flash geçti. Flash geçti. Çok hızlı gidiyorlar gerçekten, yokuş aşağı gördüğünüz gibi bisiklet de eğiliyor. Çünkü daha da hızlı gitmek için, rüzgara karşı koymak için eğili. O virajı çok hızlı döndü arkadaşlar. Flash yine kazandı. Flash yine, dur dostum, dur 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 dur. Bayağı hızlı gittin. Flash yine kazandı. Yani bu süper kahramanlar arabaları bugün pek süremiyor sanırım. Ya da sürekli drift atmaya çalıştıkları için olmuyor. Ama bakalım yarış abiler de aynı sıkıntıya düşecek mi? Yarış abideyiz şu anda. Çok güzel bir arabası var. Ve üç, iki, bir ve başladık. Hadi bakalım yarış abiyle başladık yarışa. Önden gidiyor yarış abi biraz. Bakalım süper onu, süper Flash onu yakalayabilecek mi?
Arkadan hızlıca takip ediyor. Aslında araba böyle sağa sola gitse önünü kapasa belki geçemez ama kurallara aykırı olur o zaman da. Evet, şu an Flash yaklaştı bayağı. Boğaz Köprüsü'nden birlikte geçtiler arkadaşlar. Hadi dostum, hadi dön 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 dön. Siz hangisini tutuyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Hangi süper kahraman sizin favoriniz? Evet, şu anda Süper Flash geçti arkadaşlar. Flash geçti. Arkada kaldı yarışçı abi. Yarışçı abi tabi şaşkın arkadaşlar. Oo derken yarışçı abi de öne geçti. Flash tekrar öne geçti. Bir çarpışma yaşadılar ama kimseye bir şey olmadı. Şimdi iyi bir şekilde önden önden ilerliyor. Artık son metreler, son yüz iki yüz metre. Flash yine hızlı bir şekilde virajı alıyor arkadaşlar. Hep burayı avantajına kullanıyor ve birinci olarak tekrar bitiriyor. Ama arada bir saniye falan fark vardı. Yarışçı abi en iyi yarış çıkaran kişi oldu fakat yine de yetmedi. Şimdi sırada diğer yarışçı abi var. Bakalım bu araçta da geçebilecek mi? Flash inanılmaz bisiklet sürüyor. Çok iyi bir süper kahraman ve de çok hızlı gerçekten. Adı gibi Flash. Bakalım burada ne olacak? Upuzun bir parkur var önümüzde. Sonunu göremiyorum şu anda. Hadi Flash, hadi bas biraz gaza dostum. Yorulmuş görünüyorsun. Ama Flash arkadan hızlanarak gelmeye devam ediyor. Bu sırada yarışçı abi gaza da basmamış pek. Arabayı zorlamıyor. Sanırım Flash'ı bekliyor arkadaşlar. Evet evet evet. Şu an çok iyi gidiyor. Flash biraz geride kaldı. Arabayı neredeyse görmeyeceğiz arkadaşlar. Bayağı uzaklaştı ya. Flash dostum bu sefer olmayacak sanırım. Evet, yarışçı abinin arabasından gördüğünüz gibi. O dostum dikkat et, az daha düşecektin. Yarışçı abinin rüzgarlıkları da çok iyi. Bakın arkadaşlar, çok yüksekte bu parkur. O yüzden çok dikkatli yarışıyor yarışmacılar. Flash hala yetişmiş durumda değil ve çok geride kaldığını söyleyebilirim. Sağımızda da çok iyi bir şehir manzarası var gerçekten. Ve işte yarışçı abi Flash'ı geçti. Yarışçı abi Flash'ı geçti arkadaşlar. İlk defa Flash'ı geçen bir yarışmacı oldu. Şu anda yarışçı abi bunu kutluyor gerçekten. Flash hala ortada değildi. Bakalım bu nasıl bir parkur? Hmm, arkadaşlar kumda parkur. Oo, Flash için özel parkur. Hadi bakalım fırla fırla. Uf uf uf. Hepsini geçti. Daha önce bu parkurda arabalarla yarışmıştık arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz kesinlikle videolarımıza bakmayı unutmayın. Birçok video çektik burada. Birçok oyun oynadık. Kesinlikle bakmayı unutmayın. Süper kahramanları seviyorsanız. Şimdi şöyle döneceğim buradan. Flash'la dönüyoruz. Bakalım bisikletle burayı hiç yapmamıştık. Gerçekten çok ilginç oldu gerçekten. Motosiklet kadar hızlı gittiğini söyleyebilirim Flash'ın. Flash'la uçuyoruz. Uç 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 uç. Üf, nasıl da ön kaldırdı. Hadi bakalım düşmeyelim. Hop. Oo, düştük arkadaşlar. Maalesef çok sert bir düşüş oldu. Flash çok sert bir düşüşe yakalandı. Ve maalesef altından bisiklet uçtu gitti ama kendisi gayet güzel. Kendisi gayet iyi. Şimdi değişik bir parkur deneyeceğiz. Üf, bir sürü araba var burada. Ve Flash önden bakalım ne yapacak. Şöyle bir turlayalım burayı. Parkuru bir gözetleyelim, inceleyelim. Çok değişik rampalar var. Bakın sol yukarı doğru hem de dönemeçli.
Bayağı zor ama Flash çok güzel bir şekilde çıktı bisikletle. Çok da iyi fırladı. Evet, kaza yapmadık neyse ki. Şimdi yukarı doğru tırmanıyoruz. O pervane var arkadaşlar. Buraya çarpmamamız lazım. Aman dostum, topla bisikleti ve evet, aman çarpmadan, heh, süper. Geçtik. Of aman, ah, son anda indik arkadaşlar. Çok dar bir yolmuş burası gerçekten. Ateşlerin içinden hızlıca geçmemiz gerekti. Ama maalesef düştü arkadaşlar bisiklet. Şu anda aşağı doğru, göle doğru düşüyorduk. Ve tekrar deneyeceğiz şansımızı. İki kaza yaptı Flash. İki kaza sonrası şu anda gayet iyi yani, bir sıkıntısı yok gibi. Ve rampaları çıkmaya devam ediyoruz. Aman dostum, heh, çok güzel bir şekilde indi. Bisikleti gerçekten çok iyi kullanıyor Flash. Oo, bir pati çekti. Aman dostum dikkat et. Şu anda tırmanmaya başla başla başla. Bisiklet sürmeyi gerçekten çok seviyor Flash arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli sürüyor. Ve bayağı da iyi sürüyor. Şimdi rampadan fırlıyoruz ve fırladık. Tepeyi açtık. Of of of, bayağı aşağı gidiyoruz. Ters inecek galiba. Ters indik. Düz indik. Oo, ufak bir kaza yaptık arkadaşlar. Ama çok güzel artistik hareketler yapmıştı. Önce ters gitti, sonra düz gitti. Fakat bir türlü durmayı başaramadı. Ve Flash bu parkurda maalesef pek iyi değildi arkadaşlar. Bakalım son parkurda ne yapacağız? Sadece bisikletle gidiyoruz. Polis var. Aman dikkat et, hız sınırını aşmayalım. Şimdi şöyle rampadan çıktık, indik, çıktık. Çok güzel ya, çizgi filmlerdeki gibi bir rampa var arkadaşlar burada. Tamamdır, burayı da bitirdik. Aşağıda çok güzel bir manzara var. Ve aman aman, burası kaygan yol, kaygan yol, buzlu. Buzlu yolda dikkat ediyoruz, yavaş sürüyoruz. Çok güzel. Şu anda buzlu yolu bitirdik. Silindire doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yine o ince yola geldik. Yalnız bu yol yamuk duruyor. O yüzden yavaş yavaş dikkatli gitmemiz lazım. Bayağı yan duruyor yani. Eğer durursam şu anda aşağı kayabilirim ve çok güzel şekilde oraya da geçmeyi başardı Flash. Gerçekten bisiklet yeteneklerini bize konuşturuyor Flash. Çok güzel. Bu, bu parkurda bayağı iyi. Aman dikkat et dostum, arkaya fırlama. Evet, hız kontrolümüz de çok iyiydi. Şimdi böyle derin bir dön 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 dön. Yoldan çıkmadan harika bir şekilde parkuru tamamlamak üzereyiz. Gerçekten sıfır kazayla neredeyse parkuru tamamlayacağız. Artık çok az kaldı. Bayağı az kaldı parkurun bitmesine. Hadi dostum, burada bir hata yapma sakın. Çok iyi. Of, maalesef olmadı arkadaşlar. Hiç kazasız geçemedik. Bir tane kaza yaptık ama diğerleri kadar sert olmadı. Fakat yine de kazasız geçemedik. Parkuru tam bitmek üzereydi yani. Son bölümlerde tüh olmadı ne yazık ki. Te- şansımızı tekrar deniyoruz. Hadi dostum. Çok güzel. Harika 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 ve fırla.
Kırmızı kaleye gir. Hop, işte girdik. İşte başardık arkadaşlar. Çok iyi oldu gerçekten. Flash bize bir sürü yeteneğini gösterdi. Çok güzel bisiklet sürüyormuş. Ve süper kahramanlardan sadece yarışçı abi onları geçebildi. Evet arkadaşlar, Eğlenceli Arabalar kanalına abone değilseniz hemen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve e, yoruma en sevdiğiniz süper kahramanı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.